Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte ödev verdiğimiz veri analizi testinin çözümlerini yapacağız. İlk soruyla başlayalım. Her gün düzenli olarak yürüyüş yapan Fatma ve Mert haftanın ilk 4 gününde yaptıkları yürüyüş süreleri dakika cinsinden değeri sütun grafiğinde gösterilmiş. Buna göre hangisi yanlıştır denilmiş. Şimdi A seçeneğinden D seçeneğine kadar her birini incelememiz lazım. Ben böyle sorularda incelemeye başlarken genellikle D seçeneğinden başlıyorum. Mehmet'in günlük yürüyüş sürelerinin oluşturduğu veri grubunun açıklığı 6'dır. Mert en yüksek değeri 34, en küçük değeri 26. Arasındaki farka baktığımızda 8 oluyor. Demek ki günlük yürüyüş süresinin veri grubunun açıklığı 6 değil 8 olmalı. C seçeneğini inceleyelim. Günlük yürüyüş sürelerinin oluşturulduğu veri grubunun açıklığı, Fatma'ya ait veri grubunun açıklığı ise 10'dur diyor. Fatma en yüksek 34, en düşük 24. Aradaki farkı aldığımızda 10'a ulaşıyoruz. Bu ifademiz doğru. Geri kalan ifadeleri de yapalım. Şurayı temizledikten sonra. Mert'in günlük yürüyüş sürelerinin ortalaması 30 dakikadır. Bulmak için ne yapmalıyız? Mert'e ait verilerin her birini topluyoruz. Yani 28, 34, 26 ve 32. Bu sayıları toplayıp veri grubu sayısına bölüyoruz. Veri sayısına. Bunların tamamının toplamı 120'yi 4'e böldüğümüzde de 30'a ulaşıyoruz. Bu ifademiz de doğru. Fatma'nın günlük yürüyüş süresinin ortalamasını nasıl hesaplayacağız? Arkadaşlar orada da aynı şekilde bu sefer Fatma'ya ait verileri toplayacağız. 24, 30, 28 ve 34. Bu sayıların toplamını 4'e böleceğiz. Bu da 126 bölü 4'ten yine 29 sayısına ulaştırıyor. A, B, C seçenekleri doğru. Yanıtımız D seçeneği. 2 numaralı soru. Aşağıdaki tabloda bir öğrencinin cuma günü dışında hafta içi günlerde ders çalıştığı süreler verilmiştir. Tabloya göre bu öğrencinin hafta içi günlük ders çalışma süresinin ortalama 3 saat, yani 3 çarpı 60 180 dakika.
Olabilmesi için cuma günü kaç olması gerekiyor? Şimdi hafta içi çalışmalarının ortalaması 180 dakika ise buradaki 5 tane sayıyı toplayıp tekrar 5'e böldüğümüzde 180 sayısına ulaşmalıyım. Öyleyse buradaki 5 sayının toplamını bulmak için aritmetik ortalamayı veri sayısıyla çarpıp toplamının alması gereken değeri bulmalıyım. Peki cuma günkü sayıyı bulmak için ne yapacağız? Buradaki 4 günü toplayıp ulaşmam gereken sayıdan bunu çıkaracağım. Toplayalım. 120, 180, 210 ve 90'ı, 300, 300 daha 600. 900'e ulaşmak istiyorum. Bu 900'den de 600'ü çıkardığımda 300 dakika, yani 60'a böldüğümüzde de 5 saat oluyor. Yanıtımız C seçeneği. 3 numaralı soru. Erkeklerin yaş ortalamasının 20, kadınların yaş ortalamasının 25 olduğu 10 kişilik bir grupta 4 erkek vardır. 4 erkek var. Kaç kadın var? 6 kadın var. Buradaki 4 kadın, 4 erkek ve 6 kadın, her birinin yaşlarının ortalamaları sırasıyla 20 ve 25. Biz şimdi aritmetik ortalamayı nasıl buluyorduk? Tüm gruptaki verilerin toplamıyla verideki sayıyı, yani kaç kişinin olduğuyla oranlamam lazım. Tekrar edeyim cümlemi. Gruptaki kişilerin yaşlarının toplamıyla grubun sayısını oranlamam lazım. Peki 4 erkek varsa ortalamaları 20 yaşındaysa bu 4 erkeğin yaşlarının toplamı kaç olmalı? Çarparak buluyorduk. 80. Erkeklerin yaşlarının toplamı. Kadınların yaşlarının toplamını bulalım. Bu da 150. Peki grubun yaş toplaması kaç? Yaşının toplamı kaç? 150 ile 80'i topladım. 230. 230'muş buradaki 10 kişinin yaşları toplamı. Peki aritmetik ortalamasını bulmak için ne yapacağız? 230 ile gruptaki kişi sayısını, yani 10'u oranlayacağız. Aritmetik ortalamamız 23. Doğru yanıtımız Balıkesir seçeneğiymiş. 4 numara soru. Kütlelerinin aritmetik ortalaması 75 olan 24 kişilik bir sınıftan, yani toplamda 24 kişi var. Her biri 75'er kilogram gibi düşünsem de olur. Buradaki gruptaki kişilerin toplam kütlesini bu şekilde bulabiliriz. İki öğrenci başka bir okula gitmiş. Kalan öğrencilerin kütlelerinin aritmetik ortalaması değişmediğine göre. Şimdi arkadaşlar aritmetik ortalama değişmiyorsa gruptan ayrılan kişilerin de aritmetik ortalaması 75'tir. Ya da gruba herhangi bir kişi veya kişiler katıldığında aritmetik ortalama değişmiyorsa Grubun aritmetik ortalamasıyla aynı olması gerekir. Öyleyse buradaki ifadelerin aritmetik ortalamalarını hesaplayalım. Örneğin A, ben böyle denemeli sorularda D'den başladığımı söylemiştim. 70 ve 85'i topladım ve 2'ye böldüm. Toplayıp 2'ye böldüğümüzde 155 bölü 2'den 75 virgül bilmem ne. Yani 75 olmuyor. 77 virgül 50 oluyor. Demek ki bu değil. 77 ve 83'ü toplayarak yapalım aynısını. 77 artı 83 bölü 2 toplamları 160 yapıyor. Bölü 2 aritmetik ortalamamız 80. Demek yani gruptan bunlar ayrılsaydı, 80 olan grup ayrılsaydı aritmetik ortalamamız azalırdı. Aynısını burada yapalım. 74 artı 86 bölü 2. Burada da 160 bölü 2'den yine aritmetik ortalamamız 80 çıkıyor. B de değil. A seçeneğini inceleyelim. 72 artı 78 bölü 2 150 bölü 2'den aritmetik ortalamamız 75. Yanıtımız A seçeneği oldu. 5 numara. Bir voleybol takımının maça başlayan ilk 6 oyuncusunun yaş ortalaması 24'tür. Kaç kişi var? 6 kişi var ve bunların yaş ortalaması 24. Yine 6 ile 24'ü çarparak gruptaki kişilerin yaş toplamını bulabilirim. Oyundan bu takımın oyuncusu Ahmet çıkıp yerine Can girdiğinde oyundaki 6 oyuncunun yaş ortalaması 25 olmuştur. 6 kişinin yaş ortalaması 25 olmuştur. Öyleyse buradaki farkı bulabiliriz. 6 ile 24'ü çarpsak arkadaşlar 6 kere 4 24 elde var 2. 6 kere 2 12 1, 2 de elde 144. 6 ile 1 de 25'i çarpalım. 6 kere 5 30, 6 kere 2 120, 150. Aralarındaki fark 150 ve 144'ü çıkardım. 6 yaş. Demek ki oyundan çıkan kişi oyuna giren kişiden 6 yaş daha küçük olmalı. Şimdi biz bunların yaşlarını kesin olarak bilemeyiz. Sadece aralarındaki farkı biliriz. Belki Ahmet 25 yaşında değil, Ahmet 20 yaşında, diğer arkadaşımız 26 yaşında. Belki Ahmet 40 yaşında, oyuna giren kişi 46 yaşında. Bunlarla ilgili kesin bir fikir yürütemeyiz. Aralarındaki sadece farkın 6 olduğunu düşünebiliriz. Yanıtımız D seçeneği olmalı. 6 numaralı soru. Bir okuldaki sporcuların yarışmalarda kazandığı madalya sayıları tabloda gösterilmektedir. Elif ve Ali toplamda kaç madalya kazanırsa sporcuların kazandıkları madalyaların ortalaması 2 olur. Şimdi burada kaç sporcu var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sporcu var. Bu 8 sporcunun toplamda kazanmasını istediğim madalya sayısı 16. Ortalamayla kişi sayısını çarptım. Peki benim bildiğim Ali ve Elif haricinde toplamda kaç madalya kazanmışız? Toplayalım. 3, 2 daha 5, 5 daha 10, 4 daha 14 madalya kazanmışız. 16 madalya olmasını istiyorum. Kaç madalya daha kazanmalıyım? 2 madalya daha kazanmalıyım. Yanıtımız B seçeneği Balıkesir. 7 numaralı soru. Bir seyahat firmasında haftanın ilk 6 günü boyunca taşıdığı yolcu sayıları yukarıdaki tabloda gösterilmiştir. Bu haftada taşınan günlük yolcularının ortalamasının 45 olmasını istiyoruz. Kaç gün var arkadaşlar burada? 7 gün verilmiş. 7 günün ortalaması 45. O zaman toplamda kaç yolcu olmalı? 7 ile 45'i çarpıyorum. 7 kere 5 35'in 5'i elde var 3. 4 kere 7 28. 3 de elde 315. Toplamda 315 yolcu taşımak istiyoruz biz. Peki bizde toplamda şu anda bildiğim kaç yolcu var? Pazar günü haricinde. Bunları toplayalım. 60, 28, 44, 40, 36 ve 60'ı topluyoruz. Buradakileri topladığımızda 200, burada bir hata yapmışız. 62 kez almışız arkadaşlar. 60 değil, birisi 20 olmalıydı. Evet. 20, 28, 40, 44, 36, 60. Bunların toplamı 228 olmalı. Demek ki 228 yolcu taşımışım. Pazar günü ortalamayın 45'i tutturabilmem için aradaki fark kadar yolcu taşımam lazım. Çıkardığımda da 87 sonucuna ulaşıyorum. Yanıtımız C seçeneği. 8 numaralı soru. Tekstil atölyesinin açıldığı ilk haftada ürettiği gömlek miktarları verilmiş. Bu tekstil atölyesinin açıldığı ilk haftada ürettiği gömlek miktarları ortalama 42 adet gömlek olmasını istiyoruz. Kaç gün var arkadaşlar? Yine 42 gün var. 42 ile 7'yi çarptığımızda kaç gömlek üretmemiz gerektiğini bulacağız. Hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Salı günkünü bulmamız için bunları çarpıp bu toplamdan çıkarmamız lazım. 2 kere 7 14, 4'ü elde var. 1, 4 kere 28, 1 de elde 29, 294. Şimdi buradaki sayıları toplayalım. 48, 43, 44, 36, 35 ve 42. Bunların toplamı ne? 248 oluyor. Demek ki aradaki fark arkadaşlar 294 ile 248 arasındaki fark bize neyi verecek? Çıkardığımızda 46. Salı günkü üretim miktarını bulduk. Salı günü pazartesi gününe göre 18 gömlek daha az üretilmiştir. Hatalı. Salı günü çarşamba gününe göre 3 gömlek fazla üretilmiştir. Doğru. Bu hafta toplamda 264 bilek. Hayır, 294 olmasını istiyorduk. En çok gömlek salı günü değil, en çok gömlek pazartesi günü üretilmiştir. Bu da hatalı. Dolayısıyla yanıtımızın B seçeneği, Balıkesir seçeneği olması gerekiyor.
9 numara. Zerafet takı mağazasının panayır süresince sattığı takı sayıları verilmiş. Tabloda verilen açıklığı pazar günü yapılan satışlarda değişmediğine göre, pazar günü yapılan satışlarda değişmediğine göre bu aralıktaki arkadaşlar bakalım en yüksek veri grubumuz ne? 45. En düşük veri grubumuz ne? 5. Demek ki arkadaşlar buradaki satışımız 45 ile 5'in arasında bir sayı olmalı ki en büyük sayı ile en küçük sayı değişmesin. Öyleyse yanıtımızın A seçeneği olması gerekiyor. 11 numaralı soru. Aşağıdaki grafik bir bakkalın bir hafta boyunca sattığı ekmek sayılarını göstermektedir. Grafiğe göre bu bakkal günde ortalama kaç ekmek satmıştır? Her birinde sattığı ekmeği bulalım. Pazartesi günü 10, salı günü 20, çarşamba günü 50, perşembe günü 15, cuma günü 30, cumartesi günü 35 ve pazar günü 50. Bunların her birini toplayalım. 50, 30 daha 80, 30 daha 110, 120, 20 daha 140, 50 daha 190, 10 daha 200, 5, 10, toplamda 210 oldu. Kaç gün vardı? 7 gün vardı. Böldük 7'ye 30. Aritmetik ortalamamız 30'muş. 12 numaraya bakalım. Bir tavukçunun sattığı yumurtaların fiyatları tabloda verilmiştir. Her boydan birer yumurta alan müşteri bu yumurta için ortalama kaç kuruş ödemiştir? Toplamda 3 tane yumurta almış. Her birinden birer tane almış. Toplam kaç para vermiş bulacağız ve bunu veri sayısıyla oranlayacağız. 8, 3 daha 11, 6 daha 17'nin 7'si elde var 1, 2, 3, 4, 1 de elde 57 bölü 3, 19. Yanıtımız C seçeneği. Annesi ilköğretim 5. sınıfta okuyan Can'a doğumunda kendisine verilen kilo ve boy takip kartını gösteriyor. Can doğduğunda boyunun 50 cm, 12 aylıkken ise 81,2 cm olduğunu görüyor. Can'ın boyu 1 yaşına kadar ayda ortalama ne kadar uzamıştır? Şimdi arkadaşlar biz burada hiç başlangıçta hiç uzamadan 50 olduğunu biliyoruz. Ve 12 ay sonraki boyunun da 81,2 olduğunu biliyoruz. Peki değişim miktarı ne? Bulmak için 81 tam onda 2'den 50'yi çıkarıyorum. 31 tam onda 2 çıkıyor. Peki bu kaç aylık arkadaşlar boy uzaması? 12 aylık. Demek ki ben 31,2'yi kaça bölmeliyim? 12'ye bölmeliyim.
Yapalım bu işlemi. 31,2 bölü 12. Bu şekilde ben bölme işleminde zorlanacağım için şuraya bir 0 koyayım. 312 bölü 120 gibi düşüneyim. Buradan sonucumuz tekrar arkadaşlar 12'yi de sadeleştirirsek 2 kere 24, evet, kaç oluyor? 6 kere 2 de 12. 26 bölü 10'dan 2,6 yanıtımız A seçeneği oluyor. 14 numaralı soruya bakalım. Filiz'in yürüyüş yaptığı günler ve süreleri verilmiş. Hafta içinde yürüyüş yaptığı günler ve süreleri, bunların ortalaması sorulmuş. Ne yapacağız? 5'ini toplayıp arkadaşlar tekrar 5'e böleceğiz. Toplayalım. 5, 5 daha 10, 8, 2 daha 10, 20 yaptı. Elde var. 2, 2, 4, 6, 8, 10, 13, 130 bölü 5, 26 ortalamamız. Yanıtımız Balıkesir seçeneği. 15 numaralı soruya bakalım. Yukarıdaki tabloda bir geziye katılanların sayısı ve yaşları verilmiştir. Geziye sonra da katılan iki kişiyle birlikte gezinin yaş ortalaması 35 oluyor. Şimdi 36 yaşında 10 kişi var. 36 kişinin yaşları toplamını bu şekilde buluyoruz. 40 yaşında 9 kişi var. Bunların yaşlarının toplamını bu şekilde buluyoruz. 30 yaşında 7 kişi var. 30'la da kişi sayısını çarptım. Yaşları toplamını buldum. 15 ile de 2'yi çarptım. Bu iki kişinin yaşları toplamını buldum. Geziye şu anda katılan kişi sayısı 19, 26, 2 daha 28 kişiydi. Kaç kişi daha katıldı? 2 kişi daha katıldı. O zaman grupta kaç kişi oldu? 30 kişi oldu. Bu 30 kişinin yaşlarının ortalaması 35 olduysa bu 30 kişinin yaşlarının toplamı da 35 ile 30'un çarpımı olan 1050 olmalı. Peki burada şu anda bu iki kişi katılmadan yaşlar toplamı ne? 6, 6 daha 12, 13, 3 daha 16'nın 6'sı elde var. 1, 3, 6, 9, 960. Şimdi iki kişinin bu aradaki farkı oluşturan iki kişinin yaşları toplamını da bulalım. Topladık. Çıkardık pardon. Aradaki fark 90. Demek ki bu iki kişinin yaşlarının toplamı kaçmış? 90'mış. Bize bunların ortalamasını soruyor. Bu yaşlarının toplamını kişi sayısına bölmeliyiz. 90'ı da 2'ye böldüğümüzde 45 sonucuna ulaşıyoruz.
16 numaralı soru. Ahmet bir kitabı günde ortalama 70 sayfa okuyarak 4 günde bitirmiştir. O zaman bu 4 ile 70'i çarpsam kitabın kaç sayfa olduğunu bulmaz mıyız? Bulabiliriz. Peki bu 3 günde ne kadar toplamış? Toplamda kitap okumuş. 9, 9, 180, 60 daha 240 sayfa okumuş. Kalan sayfa kaç? 40. Demek ki Perşembe günü de 40 sayfa kitap okumuş. 17 numaralı soru. Verilen grafik bir marketin bir hafta boyunca sattığı günlük gazete sayılarını göstermektedir. Grafiğe göre günde ortalama kaç gazete satılmıştır? Ne yapacağız? Buradaki arkadaşlar 7 gündeki verilen sayıları toplayıp tekrar 7'ye bölmemiz lazım. Yazalım bu sayıları. 250, 150. Ben hatta toplayarak gideyim. 150, 150 daha 300, 100 daha 400. Bunu bir kenara yazalım. Şimdi burada 200, 250 daha 450, 300 daha 750. Topladığımızda 1400 yapıyor. Kaç gün var? 7 gün var. Öyleyse bunu 7'ye bölmem lazım. Yanıtımız A seçeneği olmalı. 18 numaralı soru. Meryem'in matematik dersinden aldığı notlar verilmiş. Meryem'in 4 sınavda 5. sınavdan kaç alırsa not ortalaması 85 olur diyor. Peki 5 sınavdan ortalaması 85 ise bu 5 sınavdan aldığı toplam puanı bulmak için hangi işlemi yapmam lazım? 5 ile 85'i çarpmam gerekiyor. 8 kere 5 400, 5 kere 5 25, 425 puan alması lazım toplamda. Şu anda kaç puanı var? Bulalım. 75, 70, 90 toplamları 245 mi oluyor? 9, 8 daha 17, 7 daha 24, 245. Ve buna 1.98 daha ekleyelim. 100 ekleseydik 345 olacaktı. 2 eksik 343. O zaman bu aradaki fark bize neyi verecek? 5. notunun olması gerektiği puanı. 5'ten 3 çıktı 2. 42'den 34 çıktı 8. Yanıtımız Balıkesir seçeneği olmalı. 19 numara. Tabloda günlere göre ortalama kaç tavuk satıldığı sorulmuş. Evet, öğrendik artık iyice. Her birini toplayıp gruptaki veri sayısıyla oranlayacağız. Toplayalım. 9, 1 daha 10, 7, 3 daha 10, 20, 5, 5 daha 10, 30. 30'un 3'ü elde var. 1, 10, 15, 18, 21, 24, 26, 28. Toplamları 280, 280 bölü 7, 40 yapar. Yanıtımız bizi C'ye götürür. Bu çözüm videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı günler dilerim.